Evet, teleferik durdu.
Allah'ım sen koru.
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Allah'ım sen koru yarabbim ama.
Yüzlerde panik.
Ya lan bir şey olmaz.
<laughs> Sallayayım mı bir?
Oğlum. Teleferik durdu lan.
Açmıyor mu abi?
Dur dur.
Çekmiyor.
Çekmiyor. Şarj da bitmek üzere.
Oğlum.
Lan.
Oğlum herkes durdu lan, korkmayın ya.
Lan şaka yapıyorsanız şakanızı diyeceğim. Kemal öyle ya.
Oğlum 40 yılda bir olur oğlum böyle bir şey.
Ya oğlum ne? Belki başka bir şey için durdular.
Siktir lan, panik yapmamı istiyor ama.
Panik yapmayın oğlum.
Kendini kandırma.
Ana, oğlum derseniz ölün sessizliği.
Senin yüzünden. Kuzuların sesi.
Oğlum abi şuraya salla ya. <laughs>
Abime ulaşılamıyormuş lan.
Ana.
Oğlum en sakat yerde biziz lan, şuraya bak.
Tepedeyiz, Allah belanı versin. Bir düşse var ya yarraydık birader.
Oğlum sus ya. Bir şey diyor ya.
Ya durun oğlum lan.
100 metre. Allah! Oğlum yukarı çıkıyor. Allah'ım sen bizi koru.
Vallahi yukarı gidiyor lan.
İşte yukarı alıyorlar birader.
Anam.
Oğlum ne oluyor lan?
Emre korkuyorum lan ben.
Ne oldu lan ben?
<laughs> Korkuyorum. Oğlum bak.
<laughs> Allah'ım böyle ölmek istemiyorum ben ya.
Allah ya.
Emre. Oğlum ölsek ben ayakkabı çaldım. <laughs>
Hangi ayakkabı?
Şaka yapıyorum.
Ya ben aşkımı çok seviyorum. Onu görmek istiyorum daha.
Ha, inşaatını defa göremeden ölürsem var ya Allah belamı versin ya.
Oğlum
Vallahi.
telefon da kapandı. Saçma sapan konuşmayın ya. Tövbe yarabbim ya.
Abi.
Aklım aklınıza bir şey istemiyor.
Abi kimse panik yemiyor lan, baksana şuraya.